Evet gençler, kamerayı biraz daha yaklaştırdım. Çünkü ileride mikrofon alıp almayacağım bilmiyorum. Bazı şeyler değişebilir. Belki alırım. Onda tam emin değilim. Şimdi sabahları video çekemiyorum. Hemen kısaca anlatayım. Evde de çekemiyorum. Çünkü hem işlerim var hem hazırlanıyorum. Gerçekten konsantre olamıyorum. İş yerinde olmuyor. Ondan sonra yani bir türlü çekemiyorum. Haftada 7-8 günde bir gün ya da 2 gün otelde kalıyorum. Otelde de çekmiyordum eskiden. Dedim ki hani ayıp olmasın. Ne bileyim işte bakın oteldeyim, lobideyim, çekiyorum videoyu bilmem ne. Şu adam diyecek lan bu yani evinde yaşamıyor mu falan bunlar denmesin diye otelde çekmiyorum. Ama son zamanlarda hani size önceki videoda söyledim. Bir iki video önce dedim ki arkadaşlar ayıp olmazsa otelden çekeceğim. Bu sefer tatile girdik. Mecburen otelden çekiyorum. Siz diyeceksiniz ki abi zaman olmuyor mu gerçekten? Hani yani bu kadar mı busy'siniz? Şöyle anlatayım. Kısaca geçeceğim. Çünkü böyle şeyleri açıklamayı sevmiyorum. Amerika yani benim bilmiyorum benim yaşadığım hayat eşim de çalıştığı için ben de çalıştığım için benim iş yerine gidiyorsun, geliyorsun. Ben de çalıştım ve eşim de çalıştığı için gerçekten zamanımız olmuyor. Şimdi bir de diyeceksiniz ki niye zaman yoksa YouTube çekiyorsun falan. Vallahi bir yola düştük artık. <laughs> Yani ben eğleniyordum ilk başlarda. Hala eğleniyorum. Tamam mı? Hani birçok sevdiğim insanlar beni takip edenler arasında. Onlar için geri döndüm. Videoyu çekiyorum. Neyse bu 2 dakika sürdü. Böyle anlamsız şeyler söylemek istiyorum normalde. Ama neyse lobiden gece 12'de çektim. Bakın dedim ki daha rahat olur, insanlar aramaz beni. Bu sefer de lobi şeyler bastı. Otelin bir düğün varmış. Otelin arka tarafı. Otel de kocaman bir yer. Otelin arkasında düğün varmış. Düğün bitmiş. Dedim ki sakin sakin anlatırken otele bastılar. Artık mecburen böyle karışık kuruşuk bir şeyin içerisinde videoyu dinleyeceksiniz. Kusura bakmayın. Şimdi bugün bir takipçim, tamam mı? En baştan beni takip eden bir arkadaşımız, ismini vermeyeyim. Asla isim vermek istemiyorum. Sadece eleştirdiğim zaman YouTuber'ların ismini veriyorum ben. <laughs> Ama benim takipçilerin ismini vermiyorum. Güvenlik açısından. Şimdi şöyle anlatayım. Arkadaşımız indi ve çocuk bir kötü bir hata yapmış. Gelmeden önce araştırmamış. Tamam mı? Nasıl gideceğini falan araştırmamış tam olarak. Yani biliyordu adresi. Taksiden işte demiş ki beni buraya kadar götür. Ne kadar falan. Taksi de bayağı bir para istemiş. Yani bizi genelde biz hani İngilizce biliyoruz ve Amerikan vatandaşıyız ne bileyim. Hani Amerikan vatandaşı o kadar önemli değil. Yani herkes insan. Ama İngilizce biliyoruz diye o taksiciler bizi kandıramazlar.
Derim ki yani taksi firmasını ararım. Derim ki bu adam 300 dolar istiyor, örnek veriyorum. Orada o adamın işini bitirirsin. Yani tabii ki insanlar ekmeğini oynamamak için bunu yapmayız ama yine de adamı uyarırım. Yani sen ne diyorsun falan. 300 değil 200 dolar. O gitmesi gereken yer, adresi bana söyledi. Orası en fazla 200-210 dolar falan olması lazım. Artık ezbere biliyorum ben yani. Neyse, gelmeden önce bakın vize almak yetmiyor. Amerika'yı bilmek yetmiyor. İngilizce öğreneceksiniz, tavsiye. İkincisi gideceğiniz yeri bileceksiniz ve Amerika'ya indiğinizdeki en büyük hata hangi statü değişikliğini yapacağınızı da tam bilmiyorsunuz. Ya diyorsun Amerika'da temelli kalayım ama ne olursa olsun. Yani battı balık yan gider ya da ne diyeyim sana hani neyse başka bir örnek vermeyeyim. Amerika'ya indiğinizde yapmanız gereken ilk şey İngilizcenizi geliştirmek. Artık başka da bir şey diyemem yani İngilizce ile ilgili. İkincisi hangi statüyle Amerika'da devam edeceksiniz? Bunu geldiğiniz gün araştırmak. Bazıları diyor ki abi diyor ama diyor ben geldiğimde diyor 3 ay diyor statü değişikliği yapamam demiştim önceden. Oğlum ben sana geldiğin gün statü değişikliği yap demiyorum zaten. Geldiğin gün statünü değiştireceğin vize türünü araştır. Bunun bilgilerini al ve bunun sonucunda yanlış yapmadan araştırmanı tamamla. Çünkü birçoğunuzda para yok, avukat tutamıyorsunuz. Tamam mı? Ve şu da bir gerçek. Siz mesela güzel şeyler duymak istiyorsunuz. Benden ya da başka YouTube yapan insanlardan. Ve profesyonel olarak YouTuber'lardan, bakın profesyonel olarak yani 100 bin, 200 bin takipçiye ulaşmış, artık bu işin eğri olmuş, yani bu işi bayağı piri olmuş insanlardan siz güzel haberler ve güzel cümleler duymak istiyorsunuz. Ama ben iddia ediyorum Amerika'daki yaşantı, başarınız sizde bitiyor. Neyse böyle motivasyon konuşmaları gibi konuşmalar yapmayı sevmem ben genelde. Çünkü ben kendi kendimi motive etmeyi seven ve kendi kendimi motive eden bir insanım. Bundan dolayı siz de kendi kendinizi motive edin. Başka insanlar sizi yönetmesin. Mesela bir arkadaş Instagram'da bana diyor ki, yani Anıl Güler'i çok severim ben. Abi Anıl Güler'le niye video çekmiyorsun? Anıl Güler'le video çeksem neyden bahsedeceğim? Hani yanlış anlamayın. Ben Anıl Güler'den kendime göre daha başarılıyım. Çünkü kendi işim, kendi iş yerim var. Bir şeyler yapmışım. Bu çocuk 4 yılda burada. Ben bu çocuktan ne öğreneceğim ya da o bana ne soracak, ben ona ne soracağım. Bu birazcık abes kaçıyor bana.
Anıl Güler etrafındaki insanlar gibi insanlarla gezmek istiyor bu çocuk. Çocuğun her 4000-5000 takipçisi olan YouTuber'la video çekecek hali yok. Kendi özel hayatı var. Para kazanmak istiyor. Ne yapmak istiyorsa istiyor. Ben eğer YouTube'dan para kazanmak istesem, bunu daha da geliştirmek istesem o zaman bir mesaj atarım. Ben bir şekilde Anıl Güler'e ulaşırım. Ama çok severim ben Anıl Güler'i. Her videosunu izliyorum. <clears throat> Sadece belki ona bir tavsiye, belki diğerlerine bir tavsiye, belki beni izleyenlere bir tavsiye. Yok böyle arkadaşlarla hani video çekilsin diye Anıl Güler'den bahsetmiyorum. Bütün YouTuber'lardan bahsediyorum. Video çeksin de böyle kendilerini kasmasınlar. Yani böyle saçma sapan arkadaşları var etraflarında. Lan yani yoldan geçsen selam vermeyecek olan insanlarla şakalaşıp işte YouTube'u daha böyle renkli kılmaya çalışıyorlar. Ben Anıl Güler'i tek başınayken daha çok seviyorum. Bunu yani Anıl Güler gibi birçok YouTuber'ları tek başınayken daha çok seviyorum. Kendilerinin geliştirmeleri lazımken daha renkli olacağını zannedip böyle kargaşa kurgaşayla arkadaşlarını birleştirerek video ben sevmiyorum. Belki buradan ona bir mesaj olur. Hani video çekmemize gerek yok ama eski masanın yanında oturup tek başına kendini anlatan, Amerika'daki başarılarını anlatan Anıl Güler ya da Amerika'daki gidişatı ve kendi hangi yönde ilerleyeceğini anlattığı videolar benim daha çok hoşuma gidiyor. Tamam mı? Bu böyle. Bir arkadaş Kanada'yı sormuş. Hemen ona cevaplayayım. Bir de bugün Amerika'ya yeni gelen arkadaşımızla ilgili ve Amerika'da yerleşmek isteyen insanlarla ilgili videoyu hızlı hızlı anlatayım. Bir arkadaş, abi Kanada'daki eğitim nasıl diyor. Kanada'daki eğitim süper. Gerçekten süper. Ben Amsterdam, Kanada ve İsveç ve İsviçre bu tür ülkelerin eğitimlerini çok severim. Finlandiya benim için eğitim olarak bir numara bir eğitim merkezidir ülke olarak. Kanada'da hem daha böyle disiplinli, daha böyle saygılı, daha böyle kendini bilen insanlar olduğu için orada daha mutlu olursunuz. Eğer çok böyle hani serseriliği sevmiyorsanız. Çünkü Amerika biraz daha böyle individual bir hayat, bireysel bir hayat ve Amerika'da böyle çok dışa dönük olmayan insanların beğenmeyeceği bir ülke Amerika. Daha içine kapanıksan Kanada, Avrupa ülkeleri seni daha mutlu eder. Hani yanlış anlamayın. Kapalısın, işte sen bir şey yapma yani kapalı dedim başını örtü falan değil. Yani içe kapanıksın falan. İçe kapanıklık kötü bir şey değil. Ben %90 içe kapanık bir insanım. O yüzden Amerika'yı hem seviyorum hem sevmiyorum. Çünkü ben böyle çok kargaşa, mesela plaja gidildiğinde, bir otele gidildiğinde, mesela burada lobide şu anda sohbet ediyorlar. Ben de kısık sesle videoyu çekerken tek başımayken lobide kısık sesle hani insan etrafımda insan yoktu. İnsanları rahatsız etmemeye çalışıyordum. Şimdi lobiye gelenler Sanki yanında oturmuyormuş gibi adam bağıra bağıra konuşuyor. Ben de artık bağıra bağıra videoyu çekiyorum. Yani Kanada'yı sevmeniz lazım. O hayatı sevmeniz lazım. Ama eğitimi gerçekten çok iyidir. Bazı konularda, İngilizce eğitimi konularında Amerika'dan eğer Kanada'ya gidebiliyorsanız Kanada'yı da tercih edin. Hiçbir şey kaybetmezsiniz. Amerika gibi güzel bir hayatınız olur. Şimdi bugünkü arkadaşa gelmeden önce Amerika'daki hayatı çok abartmayın arkadaşlar. Amerika'da böyle rüyalar ülkesi değil. Bakın ben size söylüyorum. Ben bazen espri niyetine Land of Opportunity yazıyorum. Hani Land of Opportunities. Instagram'a da koyuyorum. Yani fırsatlar ülkesi falan diyorum. Ya bunları geçin. Hani o kadar da gerçekten hani Türkiye'den çıkayım da ne olursa olsun diyorsunuz diye Amerika'yı ve bütün dünyanın gözde ülkesi gibi göründüğü için ve ben de 22 yıldır Amerika'da yaşadığım için bunun aslında çok abartıldığını düşünüyorum. Yani Amerika sürekli çalışman gereken, yani ben Allah'a şükür güzel yaşıyorum ama sürekli çalışman gereken, tatillerinizin az olduğu, haklarınızı aldığınız, para olarak, eğitim olarak haklarınızı aldığınız ama bu hayatta tutunmak için sürekli makinanızın, motorunuzun, yani kendinizin, lokomotifinizin sürekli hareketli olması lazım ve bu da sizi strese ve hatta büyük hastalıklara itebiliyor maalesef. Bunu da bir göz önünde tutun. Yani size diyeceğim, Amerika'da çok çalışın ama tatilinizi de yapın. Kendinizi bitirmeyin. Çünkü Amerika hiçbir zaman sana tamamen %100 bir mutluluk vermeyecek. Hani diyorsunuz ya abi diğer ülkeler de vermez. Ama sen bu ülkede her şeyin süper olduğunu, hiçbir şeyin yanlış olmadığını, insan haklarının süper olduğunu zannediyorsun. İnsanlara değer veriliyor zannediyorsun. Süper veriliyor falan. Öyle değil yani. Bizim ülkemizden belki biraz daha fazla. Ama %100 verilmiyor. Bunu unutmayın. Tek güzel yanı Türkleri seviyorlar. Gerçekten seviyorlar yani. Ben size söyleyeyim. Türklerin yani hep Osmanlı'dan bahsediyorlar. Tamam mı? Biz de Osmanlı'yı çok seviyoruz. Osmanlı'yla büyüdük. Osmanlı İmparatorluğu harika falan. Tamam mı? Atatürk'ü de biliyorlar. Biz tabii ki Atatürkçüyüz yani. Çünkü ülkeyi kuran bir adam. Ondan sonra bugünlere kadar gelmemizi sağlayan bir insan. Bugünkü politikacılar artık bilmiyorum <laughs> kim neyle uğraşıyor. Politikadan konuşmayı sevmem. Ama umarım herkes doğru yolu bulur. <laughs> Öyle diyeyim yani. Diyebileceğim başka bir şey yok ülkeyle ilgili. Amerika'yı şöyle anlatabilirim. Kesinlikle denemeniz gereken bir ülke. Yani dolabı açıyorsun.
O yukarıda en tepeye bir pasta koymuşlar. Böyle yaş pasta koymuşlar. Harika bir pasta. Sen diyorsun ki ben bu pastadan bir dilim alacağım. Diğerleri de diyor ki hayır, o senin mideni bulandıracak. O sana böyle yapacak. Sakın yeme şunu falan. Sen meraklısın, almak istiyorsun. Amerika'da öyle düşünün. Bir pasta gibi. Bence o dilimi alın ve bir deneme yapın. Bir şey kaybetmezsiniz. Pastayı beğenmezseniz çöpe atarsınız ya da pastayı beğenmezseniz affedersin istifa edersin, gider. Amerika, yani belki kötü bir örnek oldu ama Amerika denemeniz gereken. Çünkü başarırsanız, o pastayı severseniz gerçekten sizi mutlu eden, dolabınızda mutlu eden bir şey bulursunuz. Yersiniz, hayatınıza devam edersiniz. Ve o hazı duymuş olursunuz. Ben dünyanın en güzel pastalarından birini yedim, hazıyla yaşarsınız. Amerika'da öyle bir şey. Amerika'yı tanımanız lazım. Mahallenin kötü insanı olabilir. Mahallenin kötü bir ailesi olabilir Amerika. Birçok insan için. Yani ben Amerika çok büyük, çok falan. Amerika çok ilginç bir yer arkadaşlar. Deneyeceksiniz, göreceksiniz. Burada hayat kurmak kolay değil. Ama hayat kurup memnun olan ve gerçekten hayattan mutlu olan milyonlarca, hatta 10 milyonlarca insan var. Bundan siz de başarılı bir şekilde çıkabilirsiniz. İkincisi, Amerika'yı beğenmezseniz, o zaman Amerika'yı beğenmiyorsan Amerika'yı kullanırsın. Para kazanırsın. 10 yıl, 15 yıl sonra dönmek istiyorsan ülkene dönersin. Böyle anladım size. Benim genelde burnum kaşınır. İnşallah gidiyor bunlar. Lanet olasıcalar. Arkadaşlar yani anlatsam diyeceksin abi ne anlatıyorsun bize bunları? Abi ne sabah zamanım oluyor, ne öğleden sonra zamanım oluyor. Böyle eğlencesine Instagram'da video çekip size gönderiyorum ya da resim atıyorum falan. Gerçekten zamanım olmuyor. Nasıl bu YouTuber çocuklar, belki çocukları yok diye, belki hani aileleri yok diye ne bileyim bilmiyorum Amerika'da. Ya nasıl zaman buluyorlar bilmiyorum. Ben bir türlü ne zamanı oluşturabiliyorum ne de videoyu böyle yerinde anlatabiliyorum. Yani bir de evimi de çok göstermek istemediğim için bir köşeden anlatıyorum. Ama gerçekten zaman bulamıyorum. Neyse bu konuyu geçelim. İdare edin arkadaşlar. Hani arada bir otellerden yayın yapacağım. Çünkü 10 yılda, 10 günde bir iş için otellere gidiyorum ve yayını yapıyorum. Umarım videolar sizin için bir işe yarar.
Şimdi E2 vizeleriyle ilgili buralarda bazı gelişmeler oldu ve bazı danışmanlarla tanıştım. Bazı insanlarla tanıştım. E2 vizesiyle ilgili sorularınız varsa o danışmanlara yönlendirebilirim ya da danışmanları bulmanızı sağlarım. Ya da size tavsiyem E2 vizesi, çünkü gerçekten bu hafta en az 7 soru geldi E2 vizesiyle ilgili. Ben danışman değilim. Ben bir insanın parasını alıp nerede yönlendirmesi gerektiğini söylemek istemiyorum. Çünkü batabilir. Ondan sonra Türkleri biliyorsunuz. Volkan abi beni bu yöne yönlendirdi. O suçludur. Hani tosuncuk gibi olmak istemiyorum yani. <laughs> Volkan abi tosuncuk değil ama yine de böyle oldu falan denmesin diye. Ne bileyim, danışmanlara gidin arkadaşlar. E2 vizesi kolay değil. Burada 2-3 tane avukat var. Çok komik. Ya bir kanun çıkıyor. Hemen bilgi veriyorlar. Ay böyle böyle böyle. <laughs> Ya böyle yani tamam da o bilgiyi niye veriyorsun? Çünkü seni tutmalarını istiyor tabii onu. Yani o avukatları kiralamanızı istiyorlar diye yapıyorlar. Onlar da ekmek peşinde. Ekmeklerini kazanmak istiyorlar. Yani inşallah onlar da mutlu olurlar. Zorda kalmadığınız sürece, bakın diyorum ki eğer bilmiyorsanız sistemi avukat tutun. Avukatlar çok önemli. Ama zorda olmadığınız sürece ve İngilizceniz biraz varsa ya da İngilizce bilen bir arkadaşınız varsa o arkadaşınız size formları doldurur. Çok basit. Benden formları doldurmak isteyen kaç kişi vardı Instagram'da. Abi, abi dedim, git dedim şunu internetten bul doldur. Arkadaşını bul doldur. Çocuklar bana küstü. Bazıları takibi bıraktı. Oğlum ben senin formlarını doldurmak için kanal mı açtım? Yani işim ben eşimle vakit geçirmek istiyorum. Çocuklarımla vakit geçirmek istiyorum. Ben senin formunu niye doldurayım? Hani yanlış anlama, orada ondan para kazanmak istemiyorum ama ulan parasız iş mi olur bu ülkede? Ben senin formunu dolduracağım. Ah canım, ne adın ne, soyadın ne, hangi adrestesin? Aa, yapma ya, tamam. Bu evraklar hazır mı? Hazırdır abi. Tamam hazır, getir. Ne lan bu? Ben kendi evraklarımı zorla hazırladım. Başkalarının evraklarını hazırlamadım. Bu şeyleri bırakın artık. Yani başka birinin kamburuyla dalga geçmeyi ya da başka birinin başarısıyla kendi başarını ne bileyim ne anlatayım size. Kendiniz bir yolunuzu çizin. İngilizce öğrenin. Amerika'ya iniyorsunuz. 2 yıl yaşıyorsunuz. Ortada İngilizce yok. Türkiye'de Amerika benim hayalim diyorsunuz. 15 yıldır hayalim diyorsunuz. Hello, how are you demeyi bilmiyorsun. Ya bu nasıl saçmalık? Bence bu insanlar hani ister takip bıraksın beni, ister takip etsin beni. Benim umurumda değil. Kendinize gelin. Ha, onlardan bahsediyorum. Şimdi vasıfsız işçiler çok bana mesaj atıyor.
Yani vasıfsız işçiler dediğim hani fabrikadaki işçiler bana mesaj atmıyor. Vasıfsız der, sanki ben çok vasıflıymışım gibi. <laughs> Öyle geliyor sizin kulağınıza ama hani ben belli bir yere ulaşmışım ve belli bir eğitimimi almışım. Ben eğitime çok önem verdim. Ben eğitimi çok seviyorum arkadaşlar. Yani hala yanlış anlamayın, Dan Brown'un kitaplarını okuyorum. Ne bileyim Tolstoy'un kitaplarını okuyorum. Victor Hugo'nun kitaplarını okuyorum. Kitap okumayı seviyorum. Hala eğitimi seviyorum. Keşke diyorum öğrenci yıllarıma dönsem, okusam falan. Ama bazılarınız vasıfsız işçi olarak Amerika'da yaşamak istiyor diye vasıfsız işçi diyorum. Elektrik, elektronik, musluk, araba tamiri, karo düzenleme, seramik döşeme, ondan sonra ahşap, ağaç kesme, boyacılık, bunlar para getirir. Berberlik para getirir, aşçılık para getirir. Bunları biliyorsunuz. Bunlar para getirir. Yapmanız gereken şeyler var. Kural 1, vizeyi almak. Kural 2, İngilizceyi biraz öğrenmek. Bakın ben size Shakespeare'in şiirlerini, Shakespeare'in o Hamlet'ten gelen, ondan sonra eski romanlarını çevirecek İngilizce öğrenin demiyorum. Ya da Washington'da bir konuşma yapıldığı zaman Joe Biden ya da Donald Trump eski başkan, bu insanlar İngilizcesini simultane bir şekilde çevirin falan demiyorum. Ya 3-5 kelime kurmayı öğrenin. İnanın ya dünyanın en kolay İngilizcesi, pardon, en kolay dili İngilizce ya. Çok basit bir şey yani. I am going to school. <laughs> Okula gidiyorum. I'm coming from school. Okuldan geliyorum. Ulan o kadar basit ki yani. Hello, how are you? Benim annem bile İngilizce konuşuyor. 70 yaşında kadın İngilizce konuşuyor. How are you son diyor bana ya. Yani bunun videosunu çekip gönderecek halim yok. Yazlıktan beni aradı, how are you son diyor. Ben de I'm fine dedim. Dedim ki herhalde orada bitirecek yani. I'm fine dedim. Oh, that's good diyor bana. Benim annem İngilizce öğren, yani geldi yurt dışına her zaman gidiyor ama orada hiçbir şey öğrenmedi. Nasıl konuşuyor? Ben diyor çalışıyorum diyor. Oğlum sözlükler var diyor zaten, bir şeyler var, internet var mı? Kadın 70 yaşında internetten bahsediyor. Yani bunu ispat etmeyeceğim tabii ki. Ama <laughs> yani siz öğrenebilirsiniz ve Amerika'ya çalışmaya geliyorsunuz. Birazcık öğrenin. Vasıfsız işçiler sorularına gelelim. Abi hangi iş? Bakın bu çok saçma. Ben bir video kanalı açıp arkadaşlar tamirciler çok güzel para kazanıyor. Ben size bir gün Söz veriyorum. Bir gün vasıfsız işçileri, yani işleri sayacağım tek tek. Vasıfsız işçi dediğim o izlediğiniz YouTuber'lardan daha çok kazanıyorlar. Yani yanlış anlamayın. Bazı inşaatçılar tanıyorum. Adam 10 bin dolar para kazanıyor ayda. Yani o izlediğiniz YouTuber'lar diyor ya, ben başardım, ben bu kadar yaptım. Ulan sen başardın, neyi başardın? Ayda 5 bin dolar bile kazanmıyorsun. Cirolardan falan bahsediyorum. O bizim sivri zekadan bahsetmiyorum. Ona söz verdim. Onu kötülemeyeceğim. Çünkü onu seven çocuklar var beni takip edenler arasında. Oğuzhan'ı. Ben hala Oğuzhan'ı seviyorum. Tamam mı? Çocuk çünkü Atatürkçü. Çocuk yani Atatürk dediğim insanları ayırmıyorum. Hani herkesi seviyorum ben Türkiye'de. Bakın gerçekten herkesi seviyorum. İnşallah bir gün Türkiye doğru yolu bulur ve herkes aynı düşüncede bir yere varır. Aynı John Lennon'ın şarkısı gibi. John Lennon'ı biliyor musunuz? Beatles'ın en iyi solo şarkıcılarından biriydi. Paul McCartney falan. Beatles'ı bilenler bilir. John Lennon'ın çok güzel bir şarkısı vardı. Imagine All the People diye bir şarkısı vardı. Yani bütün insanları bir düşün. Silahsız toplumları düşün. İnsanlarda herkesin bir arada yaşadığı, mutlu olduğu, dinlerin kesinlikle söz konusu olmadığı, dinlerin sadece kendinizde yaşattığınız bir dünyayı düşünün diye adam süper bir şarkı yazmıştı. Imagine all the people. Yani insanlara hayal et ve silahsız toplumlara hayal et. Çok güzel bir şarkıydı yani. Şarkının sonunda ne diyordu? I'm a dreamer and I know I'm not alone. Yani ben bir hayalperestim ama tek olmadığımı biliyorum. Ve bir gün insanlar, bir gün dünya tek bir çatı içerisinde olur diye ümit ediyorum diyor. Böyle şarkıda. Tam sözlerini hatırlıyordum aslında. Hani böyle yazarak falan anlatırım. Neyse, çok güzel bir şarkıydı. İnşallah Türkiye'de böyle bir şekilde kendi tek bir çatı içerisinde mutluluğu bulur. Arkadaşlar şöyle bir olay var. Şimdi Cüneyt'le Just English'in sahibiyle inşallah güzel bir yemek yiyip bir sohbet etmek istiyorum. Onu aradım. Fırsat bulsa, herkes meşgul burada. 3 hafta 4 hafta sonra belki oturup restoranda, ne bileyim bir yerde fırsat bulursam onun da iş hayatını çok engellemeden, tamam mı? Onun da iş hayatını çok engellemeden sohbet edip bu dil okuluyla ilgili, Manhattan'da açacakları okulla ilgili ve Amerika'daki öğrencilerin yaşadıkları zorluklardan birazcık böyle sohbet niyetine anlatmak istiyorum. Ve Kaan benim videoda bahsettim, bilmiyorum nerede bahsettim o gün. Benim yeğenim gibi sevdiğim, bizim çok tanıdığımız oğlu Kaan, Amerika'da New York'ta gezmek istiyor. O geziyi inşallah buluşabilirsem Kaan'la, zaten bize çok yakın oturuyor ama biliyorsunuz burada herkes meşgul. Buluşabilirsem o gezide hem Manhattan'ı hem Kaan'ın planlarını hem bugün gelen arkadaşımızın planlarını o videoda anlatmak istiyorum. Kendinize iyi bakın. 1-2 hafta sonra görüşürüz. Ben tatile başladım. Abiniz gerçekten bir kendini toparlasın, dinlensin. Sorularınızı bekliyorum. Instagram'a göndermeyin diyordum ve artık gönderin. Çünkü bakabildiklerime bakıyorum. Bakamadıklarıma bakamıyorum. Kendinize bakın. Volcano New York'tan mesaj atacaksınız. Atın. Başka da bir şey demiyorum. Hadi uyumaya gideceğim birazdan. Hoşça kalın.